Merhaba, ben Hale Büyükbozkurt, Reckitt Benckiser Sağlık Grubu'nun hukuk müşaviriyim. Bugün Platform Hukuku'nun davetlisi olarak buraya geldim. Şimdi onların benim için hazırlamış olduğu soruları cevaplayacağım. Şirket avukatından beklentiler nelerdir? Şirket avukatlığı ve serbest avukatlık arasındaki farklar nelerdir? Ben aslında iş hayatıma öncelikle hukuk bürosunda başladım. Uzunca bir süre hem yasal stajımı hem de akabinde avukatlığımın ilk yıllarında hukuk bürosunda geçirdim. Dolayısıyla madalyonun iki yüzünü de gördüm. Bu anlamda şirket avukatlığı ve serbest avukatlık arasında tabii bazı temel farklar bulunuyor. Öncelikle şirket avukatlığından beklentiler neler? Biraz ondan bahsedebilirim. Burada aslında ilk konu her zaman business odaklı dediğimiz, yani iş odaklı olmak gibi bir beklenti var. Çünkü aslında yaptığınız şey şirket içerisinde hukukçu olmayan insanlara ve çeşitli departmanlarda çalışan finans, pazarlama, satış gibi insanlara hukuku anlaşılabilir bir hale getirerek onların faaliyetlerini yürütürken hukuka uygun bir şekilde çalışmalarını sağlamak oluyor. Dolayısıyla şirketin iş anlamındaki beklentileri, istekleri, talepleri aslında şirket avukatı tarafından da anlaşılması ve bilinmesi gereken çok önemli bir konu olmuş oluyor. Dolayısıyla aslında bizim yaptığımız şey birazcık daha şirket avukatı için hem işi hem de hukuku bir araya getirerek ikisi arasındaki dengeyi sağlamak oluyor diyebiliriz. İkinci bir konu tabii ki yapılabilir, olabilir bir bakış açısıyla ve tavırla işleri gerçekleştirmek. Çünkü burada şu önemli, hukukçular biraz işte hayır demeleri ya da bir şeyleri engellemeleri ile daha çok iş tarafında bilinen insanlar oluyor. Bizim şirket avukatı olarak aslında yaptığımız şey, bir şey eğer yapılamazsa da bunun neden yapılamayacağını iyi bir şekilde açıklamak ama bunun dışında birazcık daha alternatif ve yaratıcı çözümler geliştirerek iş insanlarının yapmak istediği konuyla alakalı olarak aslında hukuka uygun bir takım çözümler geliştirmek oluyor. Bunun dışında gene şirket avukatından beklenen en önemli şeylerden biri de aslında iyi bir risk analisti olması. Çünkü aslında yapılan şeyler bazen hukuka uygunluk konusunda aslında tartışmaya açık olan konular olabiliyor. İşte bu noktada da yapılacak eylem ya da alınacak aksiyon ile onun faydası ve yararı ile onun olası hukuki sonuçlarının yaratacağı riskin iyi bir şekilde değerlendirilmesi, bu riskin azaltılabilecek gibi bir riskse eğer bu konuda gerekli önlemlerin ve aksiyonların alınması şeklinde bir bakış açısıyla çalışması bekleniyor. Dolayısıyla bu noktada aslında bizim işimiz birazcık daha önleyici hukuk tarafında olmak ve şirketi aslında hukuki uyuşmazlıklardan ve ihtilaflardan uzak tutmak için içerideki bütün operasyonun hukuka uygun bir şekilde ilerlemesini sağlamak oluyor.
Bunları yaparken de tabii ki yine bir hukukçudan, içerideki hukukçudan beklenti bunu iş insanlarının anlayabileceği netlikte, açıklıkta ve aslında kısalıkta ortaya koymak oluyor. Bunu yaparken hukuki terimleri çok fazla aslında kullanmamak, insanların daha anlayabileceği şekilde bunları ifade etmek de yine diğer bir beklenti oluyor. Bir de biraz önce belirttiğim gibi aslında olmaz dediğimiz, bu yapılamaz dediğimiz şeylere ilişkinde nasıl yapılabilir, bu hukuka uygun bir şekilde nasıl dizayn edilebilir, bu konulara ilişkin olarak da aslında ekiplere yön göstermek ve bilgi vermek oluyor. Dolayısıyla bu şirket avukatlığı açısından baktığımızda biraz daha iş dengesi ve hukuk dengesinin bir arada yürütülmeye çalışıldığı, iş odağının da her zaman aslında şirket avukatının gündeminde olduğu bir konu haline dönmüş oluyor. Serbest avukatlıkta ise iş birazcık daha aslında mutfak tarafında gerçekleşiyor. Dolayısıyla biz de şirket avukatları olarak bazı konulara özelinde dışarıdan destek alabiliyoruz. Burada tabii ki çok daha uzmanlık gerektiren bir bilgi alma ihtiyacı söz konusu olabiliyor. Serbest avukatlıkta tabii ki iş ekipleriyle bir araya gelme, işte bir konuyla ilgili onları ikna etme ya da işte herhangi bir şeye onay verme, onay vermeme ve karşı taraftan gelen bir takım aslında soruları ve zorlukları cevaplandırma konuları şirket avukatına göre belki nispeten daha az olabiliyor. Tabii ki çalıştığınız seviyeye göre değişebilecek bir konu. Dolayısıyla şirket avukatı için söyleyebileceğim şey şu: eğer şirket avukatı olmayı değerlendiriyorsanız ve bunu istiyorsanız çalıştığınız sektöre ve şirkete göre tabii ki çok farklılıklar gösterebilir. Ancak insan iletişiminin, sosyalliğin, karşı tarafça challenge edilmesi halinde işte buna ilişkin olarak aslında bir duruş sergilemenin önemli olduğu bir alan. Dolayısıyla bunlardan eğer hoşnut oluyorsanız ve keyif alıyorsanız daha çok yapmanızı tavsiye edebileceğim bir konu. Ama işin birazcık daha mutfak tarafında, araştırma tarafında, hukuki tarafında yer almak istiyorsanız, daha teknik tarafında yer almak istiyorsanız o zaman da tabii ki serbest avukatlık daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Bir diğer soruyla devam ediyorum. Hijyen, sağlık ve beslenme kategorilerinde faaliyet gösteren bir şirketin avukatlığını yapıyorsunuz. Hangi alanlarda daha ağırlıklı hukuki danışmanlık veriyorsunuz? Hangi alanda daha çok hukuki uyuşmazlık yaşanıyor? Evet, çalıştığım sektör itibariyle aslında ilaç, tıbbi cihaz, kozmetik, gıda takviyesi gibi ürün gruplarının olduğu, dolayısıyla çokça mevzuata değinilen ve dokunulan bir alanda çalışıyorum. Bu alanların hepsinin kendine özgü kuralları var. Dolayısıyla ilaçla başlamak gerekirse ilaç tabii ki çok kısıtlayıcı kanunların ve düzenlemelerin olduğu ve buna uygun hareket edilmesinin gerektiği çok önemli bir alan. Dolayısıyla burada yapılabilen şeyler zaten sınırlı. Ancak burada özellikle sağlık meslek mensuplarına yapılan tanıtım dediğimiz bir takım faaliyetler var. Dolayısıyla şirketin bu tanıtım faaliyetlerini gerçekleştirirken ilgili mevzuata uygun ve uyumlu hareket ettiğini sağlamak da bizim görevlerimizden biri. Bir diğer konu ise diğer Daha serbest olan alanlarda, özellikle reklam yapılabilen alanlarda reklam faaliyetlerinin gene ilgili mevzuatlara uygun bir şekilde yürütülmesini sağlamak bir diğer aslında görevimiz diyebilirim. Dolayısıyla bu konulara ilişkin olarak ilgili ekiplere danışmanlık vermek, ilgili ekiplere yön göstermek, yeri gelince bir pazarlamacıyla oturup bir reklam filmi senaryosunu birlikte yazmak, hayır şunu şöyle diyemezsiniz ama bunu böyle diyebiliriz demek gibi işin birazcık daha aslında yaratıcı ve alternatif çözümler üreten tarafında da yer almak gene en çok danışmanlık yaptığımız alanlardan biri. Bir diğer konu tabii ki sözleşmeler ve ticaret hukuku alanı. Bu da pek çok şirketin tabii ki çok fazla üçüncü tarafla çalıştığı için sözleşme süreçlerinin yürütülmesi, sözleşmelerin oluşturulması, bu sözleşmelerle ilgili yaşanan çeşitli ihtilafların giderilmesi ve sözleşme yorumları kapsamında da aslında faaliyetlerin gene hukuka uygun bir şekilde gerçekleştirilmesi, ilgili ekiplerin de bu konularla ilgili sorularının cevaplanması şeklinde özetlenebilir. Bir diğer yoğun olarak çalıştığımız taraf iş hukuku. Tabii ki çalışan işçi işveren ilişkilerinden kaynaklanan bir takım ihtilaflar her zaman her yerde söz konusu olabiliyor. Bunların da gene hukuka uygun bir şekilde yürütülmesini sağlamak, buradan oluşan uyuşmazlıkların eğer dava noktasına gidiyorsa da bunların çözümünü ve yürütülmesini gerçekleştirmek de gene bir diğer görevimiz. Onun dışında fikri mülkiyet alanı var. Gene çokça gündemimizde yer alan fikri mülkiyette çok kısaca şirket ticari markalarının korunması, ilgili marka başvurularının yapılması, üçüncü taraflarla markalarla ilgili girilen marka ihtilaf süreçlerinin yürütülmesi ve uzun vadeli olarak aslında marka strateji planlarının yapılması ve bu konuya ilişkin olarak da şirketin çeşitli departmanları ve iş birimleriyle aslında ortak hareket edilmesi şeklinde özetlenebilir. Buradan doğan hukuki uyuşmazlıklara örnek vermek gerekirse burada tabii ki en çok uyuşmazlık olarak karşımıza iş davaları çıkabiliyor. Zaman zaman ticari davalar ve fikri mülkiyet davaları çıkabiliyor. Benim içinde bulunduğum sektörde genel olarak en ağırlıklı hukuki uyuşmazlık alanlarının bunlar olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Marka hukuku açısından en sık karşılaştığınız ihtilaflar nelerdir? Bunları nasıl çözümlüyorsunuz? Marka hukuku açısından en çok karşılaştığımız ihtilaflar look-alike copycat olarak da adlandırılan benzer markalarla ilgili aldığımız hukuki aksiyonlar. Bunlarla alakalı Türk Patent Enstitüsü'nde gerekli itiraz süreçlerini sonuna kadar götürüyoruz. Temyiz süreci de dahil olmak üzere. Eğer burada bir sonuç elde edemezsek zaman zaman hukuk davası açma gibi seçenekleri değerlendirebiliyoruz. Bir diğer sıklıkla karşılaştığımız konu sahte ürünlerle mücadele. Şirket ürünlerinin sahte ürünleri tabii ki yapılabiliyor. Pek çok farklı sektörde olduğu gibi. Bunlara ilişkin de aslında cezai bir takım aksiyonlar alıyoruz. Gerekirse baskınlar yapıyoruz. Bunun dışında bazen lisans ve onay gerektiren ürünler söz konusuysa eğer bakanlıkla da işbirliği halinde bu tarz konuların önüne geçmeye çalışıyoruz. Şimdi bir diğer soruyla devam ediyorum.
Compliance tarafında nasıl bir yönetim politikası izliyorsunuz? Ben görevim itibariyle hem legal hem de compliance tarafından sorumluyum. Compliance tarafında benim özellikle ilgilendiğim konular aslında başta rekabet hukuku, akabinde kişisel verilerin korunması, onun dışında sözleşme uyum politikaları, şirketin de global politikalarının yerine getirilmesi ve bununla beraber de anti-bribery gibi rüşvetle mücadele kanunu kapsamında şirketin İngiliz bir şirket olmasından kaynaklı bir takım uymamız gereken yabancı mevzuatlar konusunda da aslında şirket çalışanların hem eğitilmesi hem de bu süreçlerin bu politikalara uygun bir şekilde yürütülmesinin sağlanması. Tabii ki bütün bu saydığım konularla ilgili olarak compliance tarafında en çok yaptığımız şey eğitim. Bu eğitimleri hem yeni başlayan çalışma arkadaşlarımıza veriyoruz hem de bütün şirket çalışanlarına belli aralıklarda eğitimler düzenliyoruz. Eğitimin dışında özellikle rekabet hukuku alanında tabii ki zaman zaman yaptığımız iç denetim süreçleri söz konusu oluyor. Bunu haberli de yapabiliyoruz, habersiz de yapabiliyoruz. Aslında gerçekten o uyum durumunu ortaya çıkaran çok değerli bir çalışma olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla bu tarz zamansal olarak değişiklik gösterebilen ama sene içerisinde en az bir iki kere yapılması gereken bir takım iç denetimler de gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla eğitim, denetim ve akabinde önleyici aksiyonların alınması ve bu aksiyonların bütün şirket çalışanlarına indirilmesi ve bu konuya ilişkin olarak da aslında bütün çalışanların bilinçlendirilmesi en büyük önceliğimiz diyebilirim. Şimdi son soruya geçiyorum. Kendinizi nasıl güncel tutuyorsunuz? Çalıştığım sektör itibariyle bahsettiğim gibi ilaç, tıbbi cihaz, kozmetik, takviye edici gıda, reklam hukuku, rekabet hukuku, kişisel veriler, sözleşmeler, ticaret hukuku, iş hukuku, fikri mülkiyet, zaman zaman ceza olmak üzere hukukun çok çeşitli alanlarında aslında çalışıyorum. Bunlarla ilgili kendimi güncel tutmak için tabii ki öncelikle her avukatın ve her hukuk çalışanının olduğu gibi okuma becerilerimizi ve okumak için ayırdığımız zamanı gerçekten planlamak gerekiyor. Ben de elimden geldiğince bunun için zaman ayırmaya çalışıyorum. Bu anlamda dışarıdan özellikle hukuk bürolarından gelen hukuk bültenleri oldukça aydınlatıcı oluyor. Çünkü hukuk bültenleri aslında içerisinde avukatların bir gözle değerlendirdiği ve aslında daha damıtılmış bir şekilde o bilgiyi verdikleri çok yararlı bültenler oluyor. Dolayısıyla bunlardan çok fazla yararlanıyorum. Onun dışında Yargıtay kararlarını çok önemli ve değerli buluyorum. Bu gerçekten özellikle mahkemelerin bakış açısını anlama, değerlendirme ve güncel gelişmeleri takip edebilme konusunda çok önemli bir kaynak. Dolayısıyla vakit buldukça aynı şekilde Yargıtay kararlarını da inceliyorum. Bunun dışında tabii ki seminerler, sempozyumlar, paneller söz konusu olabiliyor. Bunlara da gene vakit buldukça mutlaka katılmaya çalışıyorum ve hukukun yeni ve gelişen alanlarıyla ilgili de kendimi güncel tutmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim.